Bazen içimizde tarif edemediğimiz bir huzursuzluk belirir. Kimi zaman sebepsiz korkular, bazen de karanlık düşünceler sarar zihnimizi. İşte tam da böyle anlarda Kur'an'ın son suresi olan Nas suresi kalbimize bir sığınak, ruhumuza bir kalkandır. Bu kısa ama derin anlamlı sure vesveseye, nazara ve kötü enerjilere karşı adeta manevi bir zırh gibidir. Haydi şimdi birlikte Nas suresini dinleyelim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Eğer bu video sana biraz olsun huzur verdiyse, içindeki sıkıntıya bir nebze iyi geldiyse, ne mutlu bize. Bu tarz içeriklerin devamı için beğen tuşuna dokunabilir, düşüncelerini yorumlara bırakabilirsin. Belki senin bir cümlen, bir başkasına da şifa olur. Kendine iyi bak, kalbin hep ferah kalsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.